Evet, herkese merhabalar diliyorum. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımız aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor, bana ne söylemek isterdi, içinde tuttuğu ama söyleyemediği düşünceleri, duyguları nelerdir? Ee, bunlara bakacağız. Şimdi iki deste seçeneği olacak. Birisi şöyle bir sarı kutu. Kutu diyeceğim buna ben, sarı kutu. Bu da kırmızı kutu böyle. Sarı, kırmızı odaklanırsınız siz. Ee, ben de o sıra desteleri hazırlıyorum. Bakalım aklımdaki kişi size ne söylemek isterdi? İçinde tuttuğu ama söyleyemediği neler var? Bakalım bir. Konuşturma kartı da çekeceğim. Bakalım neler söylemek isterdi size. Hangisine kaç kart düşüyorsa o kadar seçeceğim arkadaşlar. Konuşturma kartı da seçeceğim. Konuşturalım bir de. Yine yeni kartlar sipariş ettim. Gelsin onlardan da ee, sizin için açılım yapacağım. Güzel, değişik yeni kart enerjileri her zaman iyidir. Bakalım bakalım. Konuşturalım bunu. Ne diyecek, neler söylemek istermiş. Şöyle yapayım ben. Biraz fazla çekeceğim. Buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım neler söylemek istermiş. Aklımdaki kişi, odaklanın. Şimdi ben sarıyla başlıyorum. Bakalım size neler söylemek isterdi bu kişi. Şimdi burada diyor ki ee, size karşı yapmış olduğu bir ihanet, bir yalan enerjisi ya da mevcut konumda yaptığı bir sıkıntılı davranış, sıkıntılı bir durum. Şimdi ben burada hissettiğim şey e, size karşı bir yalanı ve ihanetiyle geldi. Şimdi bir ihanet, bir yalan durumu, e, negatiflik sezdim ben. E, bu konuyla ilgili bir sıkıntı e, veriyor. Sıkıntılı duy-, sıkıntı duyduğu bu konuyla ilgili e, içerleme yaptığını görüyorum. Şu anda aslında size söylemek istediği şu. Sana ihanet ettim, yalan söyledim, yarı yolda bıraktım. Aramıza bazı olumsuz durumlar girdi.
Ee, ama ben inancımı kaybetmedim. Bir araya geleceğimizi düşünüyorum. Hatta bir nişan, bir evlilik teklifi, hatta tekrardan sevgili olma durumlarının olacağına inanıyorum dediği. Senden hala çok etkileniyorum ve hala senden büyüleniyorum dediği. Şimdi bu kartın diğer manası kötü enerji çalışmasıdır arkadaşlar. Eski kartlardan biliyorum. Ee, kötü enerji çalışmasıdır. Eğer böyle bir şey varsa da aranızda olabilir diyor. Bunlara dikkat edin. İnancınız doğrultusunda dua edip olumlamalar yapabilirsiniz. Ben inanmıyorum. Ee, ama tabii ki de inananlar için belirtmek istiyorum. Şimdi burada e, size söylemek istediği şeylerden biri de e, maddi sorunlarını aştığını ve aşacağını, aranızdaki engelleri halledip tekrar bir araya geleceğinize inandığı. Şimdi koşullar zor gözüküyor. Kendisi birazcık bu konuda sıkıntı yaşıyor. Ama ben e, bir araya gelme durumuna çok takıntı yaptı. üç gün üç hafta üç ay. üçe üçe üç geldi çünkü. Ki üçünde şu iki kart, hatta şu üç kart direkt birlik, beraberlik, bütünlüktür. Yani birliğe, beraberliğe ve bütünlüğe, e, bütünlüğe takıntı yaptığını görüyorum ki olumlu bir şey bu takıntı. Çünkü e, burada bir araya gelmek istediğini görüyorum. Bu destenin enerjisinde birleşme enerjisi var. Birleşmek istiyor. Direkt olarak birleşmek. Derdi davası birleşmek. Aranızda çok fazla ikiyüzlülükler girdiği, size çok fazla yalan yaptığı, çok fazla yalan yaptı <laughs> diyorum, yalan söylediği, e, gitgelli bir ilişki durumu yaşattığı, sürekli bazı kötü enerji etkileriyle ve kendisinin bazı olumsuz davranışlarıyla çok fazla kendisini e, öne attığı için aslında üzgün. Ben burada şu anda durumu ve koşulları iyileştirmeye odaklandığını görüyorum ve bu durumu düzeltmek istiyor. İhanet ve aldatma durumlarını. Çünkü burada aslında çok güzel bir birliktelik olarak geldi ve sevgi bağı var. Hala sizi düşünüyor, hala istiyor. Ama araya giren bazı olumsuzluklar, yalanları, ihanet. Şimdi ihanet illa kadın erkek değildir arkadaşlar. Sizi yarı yolda bırakmıştır, sözlerini tutmamıştır, hayaller kurdurtmuştur, yarı yolda bırakmıştır, e, sözlerinin arkasında duramamıştır. Bunun için, hani bunun farkında olduğu için e, düzeltmek istiyor. Yani hatalarını düzeltip bir araya gelme enerjilerini aktive etmek istiyor ki bu olumlu. Sizden çok etkileniyor. Evet, sizi seviyor olarak da geldi. Diyor ki burada sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Şimdi burada benim hissettiğim şeylerden biri. Şimdi eğer bu insan sözlerini tutamadıysa ve sürekli siz ona çok üstüne gittiyseniz, bazı olumsuz, kötü, negatif konuşmalar yaptıysanız, ben burada kendisinin bu konuda da çok içerlediğini hissettim bu sözde. Hani e, kendi içimde affetmekten. E, ben burada birazcık e, kendisinin de haklı olduğunu düşündüğünü gördüm bu sözle. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Ki bunu bugün, e, pardon, dünkü kolektif açılımda da çıkmıştı.
Yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var. Vazgeçme. Ne dedim? Burada bir şeyleri düzeltmek istiyor ve vazgeçmek istemiyor. Ben bir bireyim. Yüksek benliğime, varoluşuma saygı duymak zorundasın. Şimdi burada her ne kadar hata yapmış olsa bile e, o hatalarını hala e, düzelteceğine inanıyor. Ama hala o hatalar hakkında e, böyle bir kendini savunma mekanizmasında olduğunu görüyorum. Ama ben bu e, egolu, bu negatif duruşunu düzelteceğini hissettim. Yani e, burada bir şeyleri düzeltmek için mücadele edeceğini veriyor. Ve burada sizin birazcık sabırlı olmanız lazım. E, size karşı sevgisi ve alakası var ama biraz daha sabra ihtiyacı olduğu durumlar var. Ve bu insana şifa yollayın. Şifasız bir yanı var açıkçası, hissettiğim bu. Şimdi bakalım. Buna da fazla mı çektim diyecektim. Evet, fazla çekmişim. Şimdi burada bu insanla aranızda çok fazla ikilemler var. Çok fazla sıkıntı var. Şimdi sürekli bir ikileme düştüğü, araya bazı üçüncü negatif şahıslar, aile faktörü, üçüncü duygusal şahıs ya da sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olabilir. İkilemli ve e, şu anda sizin hakkınızda, hakkınızda düşündüğü olumsuz düşünceler var. Ama bir şekilde e, mücadeleden kaçmayacağı, bir şekilde yine de bir mücadele hırsı olduğunu veriyor. İkilemleri çok fazla. Bakın size karşı şunu demek ister. Sana karşı ikilemliyim, sıkıntılarım var. Bazı negatif durumlara odaklandığım, aşamadığım konular oldu. E, ikilemlerim var. Bana ihanet ettiğini düşünüyorum. Ya da o size ihanet ettiyse sizin böyle düşüncenizin hala var olduğunu düşünüyor. Ya bu iki kart, iki destede de bir ihanet teması bir meşhur yani. Şimdi ben burada şunu hissettim. Kendisi bu konuda aslında üzüntü duyuyor arkadaşlar. Yani yaşanılanlar hakkında üzüntü duyuyor ama bir çözüm üretememiş. Hala bir çözüm üretemeyip kaldığını veriyor. Ee, burada biraz ikilemleri var, sorunları var. Aşması gereken durumlar var. Biraz sabra ihtiyacı ve e, sabırlı olmaya ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ben bu destede e, biraz daha e, sakin kalmanız e, ve bu insana karşı e, biraz daha affedici olmanız, aynı şekilde o insanın da size karşı karşılıklı kırmışsınız birbirinizi. Karşılıklı e, olumsuzluklar yaratmışsınız birbirinize ve burada sürekli bir e, o size suç atmış, siz ona suç atmışsınız. Hani böyle bir sürekli e, kafa karıştıran, havada kalan cümlelerin kurulması, arada kalan durumların olması, bazı negatif kişilerin dahil olması, ikilemler olması.
Diyor ki size konuşmak istiyor bu. Yıkılmak binaya mahsus bir şey değil sevdiğim. İnsan bir cümleyle yıkılabilir. <laughs> Ne dedim ben? Birbirinizi karşılıklı bir yıkmışsınız. Ee, acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden ağlamadığımı anladım. Üzüntü var bu destede. Kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var. Aşk tahminle ve planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şeyi olmayacaktık ama birden her şeyi olduk. Şimdi burada destede çok olumsuzluklar vardı. Birbirinizi çok kırdığınız, e, kötü muamele ettiğinizi verdi ki kartlarda da konuşsa aslında e, durumu iyileştirmeye odaklı olduğunu hissettim bu konuşturma kartlarının enerjisinde. Biraz daha ılımlı olduğunu ama biraz daha e, sabra ihtiyacı olduğunu hissettim. Şimdi burada birazcık olumsuz çok olduğu için ben bir kart seçmek istiyorum bu durumla ilgili. Şifalanabilir mi, ne olur dediğim zaman. Şu anda diyor ki şifalanma konusunda açıkçası e, sabır etmeniz lazım. Çünkü bu insan önünü ardını göremiyor. Yani keşiş geldi, yani ermiş geldi. E, önünü ardını göremiyor. Biraz daha sabretmeniz önemli ve kıymetli olacaktır. E, bakalım e, şöyle düşünün. Hani üstüne gitmeyin. E, o da sizin üstüne gelmesin. Yani birbirinizi bir süre bir yalnız bırakın. E, bu destenin dinlenmeye ihtiyacı olduğunu hissettim. Kır, kırmışsınız yani karşılıklı kırmışsınız olarak görüyorum ve çok ciddi anlamda yaralayıcı sözler, hakaret boyutunda olduğunu hissettim ben. E, son yine şuradan bir konuşturma kartı çekeceğim. Kolektif için. Ve kolektif için bir kart çekeceğim. Bir kart konuşturma kartı. Hani deste seçti değil bu. Bakalım ne diyecek? Sizler için mesaj olsun bu. Neyi duymanız lazım şu anda? Şimdi size hakkınız olanı vermediğini düşünüyor aslında bu de, e, bu genel kolektif. E, niyetinizle bağlantılı hakkınız olanı alamadığınız ama en son hakkınız olanı alacağınızı hissettim. Sevgi ise sevgi, aşksa aşk, özürse özür, her neyse odaklandığınız alacağınızı hissettim. Konuşturalım bir de çünkü burada bir haksızlık teması var. Yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var, vazgeçme. Ondan vazgeçmemenizi istiyor. Bir noktada hala sizi düşündüğü için e, kalbim seninle demek istiyor. E, umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. E, bir şeylerin olumluya döneceğini hissediyorum ama biraz daha sabırlı olun bu konuda. Bir de son şu tarot kartına. <laughs> Şu aranızda ego savaşları var. Ego. Biraz sabırlı olun. Ben bir şeylerin e, düzene gireceğini hissediyorum. Bir de bazen diyorlar ki e, kolektif açılımlarında çok olumlu oluyor ama birebir açılımda bana niye olumsuz konuştun diyenler oluyor. Şimdi e, arkadaşlar kolektifin enerjisi çok farklı. Mesela bütünün hizmeti çok farklıdır. Ben burada E, mesela anlatıyorum ama her şey size birebir uymayabilir. Her şey birebir size uyumlanmayabilir. Her şey birebir size tutmayabilir. İsimleri aldığım zaman, e, yaş gruplarını aldığım zaman, bir şekilde bilgilerinizi aldığım zaman farklı ilerliyor. Kimisi işte şu şöyle bakıyordu, bu böyle bakıyordu diyor. Herkesin bakımı da farklıdır arkadaşlar. Ben farklı bakıyorum. Ee, ama isimler mutlaka çok önemli zaten. Kimisi harf veriyor. Harfle olmaz aslında ama bazen çok mecbur kalıyorum kabul <laughs> etmeye. Ee, A harfi, A harfli kişi diyor. Mecbur kalıyorum. İnatla vermek istemiyor, çekiniyorlar. Bir şey diyemiyorum. Ama e, isimlerinizi aldığım zaman birebir farklı oluyor bakımda e, çıkanlar. Olumsuz ya da tam tersi. Bir şey olumsuzsa tam tersi olumlu da çıkabiliyor. Ama neyse odur. Düşüncem odur. Hislerimle bakıyorum. Sadece kartlar değil arkadaşlar. E, o yüzden bunlara da çok takılmayın. Ama kolektif açılımlar genelde çok güzel oluyor. Harika oluyor. Güzel bir enerji oluyor. Kolektifte e, bu güzel enerjiyi aldım, kabul ettim diyerek, yorum yaparak enerjileri aktive edebilirsiniz arkadaşlar. E, ve inanç, inanmak çok önemli. Olmanın yarısıdır ya. Bir şeyi başarmanın yarısıdır. Boşuna demiyorlar. İnanmak e, başarmanın yarısıdır. İnanın arkadaşlar, bir şeyin düzelebileceğine, olumlu olabileceğine inanın. Bu çok önemli bir şey bence. Birazcık sabırlı olun ve inanın. Ben bir şeylerin olumlu olabileceğini e, görebiliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.